والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين مدد يا رسول الله سادات أصحاب رسول الله مدد مشاهد دستور وعلى إن شاء الله فأز دستور وعلى شاء الله محمد نظم عبد وسائر سادات مدد طريقات الصحبة والخير في الجميع بسم الله الرحمن الرحيم وتعاون على البر والتقوى ولا تعلمون الاسم والأدوان الله عز وجل aranızda yardım yapın, yardımlaşın. Eyleye yardım yardımcı olun. Birbirinize yardımcı olun. İnsanlar yardım edin. En mühim de yakınlara yardım etmek en mühimidir. Yakın olunca işte akraba, çoluk çocuk, çocuk de akrabası kim olursa onlara yardım eder. Bir de şey adam evli olunca birbirlerine insanlar yardım etmesi lazım. Tabii adam bazen fakir olur, hanımı yardım edebilir. Kadın zaten adamın bakmasını adamı ve vazifesi adamın evine çocuk çocuğuna hanıma bakmasıdır. Ama bazen el oluyor ki çok duyuyoruz. Adam fakir evleniyor bir hanımla. Hanım çalışacak, ona bakacak. O yetmiyormuş gibi. Bir de kredi alacak onun adına ne hatlar yapacaksa belli değil. Ondan sonra da işte hanıma da sen nasıl deriş değil misin sen bakman lazım ben Allah için yardım etmen lazım diye böyle bir de ahkam da kesecek. Olmaz o yardım değil o doğrudan üçkağıtçılıktır e, insanları sövümürmektir olmaz. Bu İslam'da erkek çalışması lazım. Ama dediğimiz gibi hanımın şey varsa evine yemesine, içmesine yata, yapar da kalkıp da onun araba alacak, ev alacak, onun adına kredi çıkarması da bu hem ahmaklıktır, hem üçkağıtçılıktır. Bu olacak şey değil buna dikkat etmek lazım. Ben işte sen yani bana itaat etmen lazım, yani bana yardım etmen lazım diye İslam'dan da, tarikattan da, sofilikten de kadını kandırıp ondan sonra kaçıp gider. Buna dikkat etsin hanımlar da, beyler de buna bunun gibi olanlar insanlara Şikayet geliyor devamlı bize. Bu şikayetleri e, yani hiçbir mecburiyet yok. Kadının adama para vermeye, kredi vermeye. Ama dediğimiz gibi varlıklıdır, yedirir içirir. E, bir şey istemez adamda. Ama kalkıp da üstüne de para vermesi için yok gezmesi için e, artık yani bu olacak şey değil bunun Allah da razı olmaz, peygamber de razı olmaz, evliyalar da razı olmaz. Allah muhafaza etsin bu, bu gibi insanlardan, bunların şerlerinden, bu gibi gendere taşı sıksa suyunu çıkarır derler. Allah akıl fikir versin bu insanlara ki yaptıklarını kazanç zannediyorlar. Kazanç değil onlar. Onlar senin mertebeni düşürüyor, kıymetini düşürüyor. Allah indinde merteben düşüyor, kıymetini düşüyor. insanların yanında da kıymetin düşmüş oluyor. Allah çalışanları sever. Veyahut kanaatkar insanları sever. Kanaat insanı varsa o bir şey değil. Ama dediğimiz gibi haddinden fazla alan adet edinen او ای دهیل